Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte yine sizlerden gelen hisse senedi ve diğer yatırım araçları ile ilgili teknik anlamdaki analizlerimi eğitim amaçlı, tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmaya devam edeceğim. Video altına yapmış olduğunuz ve Instagram ve de Twitter hesabımız üzerinden bana ulaşarak talep ettiğiniz hisse senetleri, emtialar ve kripto paralarla ilgili bir sıralama yaptım değerli arkadaşlar. Sırayla tek tek hepsini incelemeye devam edeceğim. Lütfen yine bu videonun altına da bakın, sadece hisse senedi olmayabilir bu. Aynı zamanda BIST 100'deki hisse senetleri ve Amerikan borsasındaki hisselerle alakalı da talepte bulunabilirsiniz. Diğer borsalarla alakalı ve bunun yanında kripto para, altın, gümüş vesaire bu tarz emtialarla ilgili de taleplerinizi iletebilirsiniz değerli arkadaşlar. Vakit buldukça bunların teknik analiz videolarını çekip sizlerle paylaşacağım dedikten sonra vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle BIST 100'e bakmak istiyorum. Önceki videoda BIST 100'ün kısa vadeli küçük bir düzeltme ile yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini ve yine bir önceki zirve olan 3718 puan bandının tekrardan test edilme ihtimalinin olduğunu söylemiştik ve o videoya gelip bakacak olursak 3458 puandaymış bu videoyu çektiğimizde biz 5 Ekim tarihinde yayınlamışız. 9 Ekim Pazar günü baktığımız Cuma günü kapanışında 3567 puandan neredeyse 100 puan yukarısında kapanış görmüşüz değerli arkadaşlar. Aylıktaki görüntü bu. Bir haftalık ve günlüğü de göstermek istiyorum. Size demiştim ki eğer haftalık bazda şu 3 mumu yutabilirsek bu bir devam formasyonu oluşumu anlamına gelir demiştim. Tabi şöyle bir mum yoktu. Bunu söylediğimde bakın haftalık kapanış buradaki kırmızı oluşan mumların hepsini yutmuş gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Tabi bu oluşum bize öncelikli olarak şuradaki bölgeyi alma garantisini verecektir diye düşünüyorum ben. Daha önceki teknik yorumlarım ve grafik hareketlerine dayanarak bu bölgedeki direncin ilk olarak bir test edileceğini söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Ve bunun ardından buradaki direncin geçilmesiyle birlikte BIST 100'de kısa orta vade olarak belirleyeceğimiz hedefin Fibonacci değerlerine bakacak olursak 4428 puanda bir ana direnç oluşumu söz konusu. Tabii ki de bu fiyatların konuşulması için tabii daha öncesinde 3900, 4135 gibi dirençler olacak ama bunların gelebilmesi için şu bölgeye net bir kırılımla geçmemiz lazım. Bunun üzerine bir haftalık kapanış gelmesi gerekir ya da en azından bunları izlediğimiz takdirde yukarıdaki hedeflere gidebiliriz. Ancak bu bölgede kalıcı olursak bir miktar oyalanabilir burada fiyatlar veya buradan dönüş gerçekleşirse bu sefer de arkadaşlar farklı bir oluşum içerisine gideriz. Şimdilik önceki videodaki şu 3 mumun yutulması beklentimin gerçekleştiğini gördükten sonra hadi gelin sizden gelen hisseleri değerlendirmeye geçelim. BIST 100'de durum olumlu görünüyor. Biraz daha yukarı, en azından şuradaki 3720 bandındaki direncin test edilme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledik. Ve ilk olarak BURCE kısaltmasıyla bildiğimiz Bursa Çelik Döküm Sanayi AŞ'nin hisse senedini inceleyelim. Direkt haftalık bazda ben ilk olarak bakıyorum grafiklere. Haftalık bazda baktığımda güzel bir şekilde devam eden yükseliş trendini görüyorsunuz. Bu trend Mart 2020 itibariyle başlamış arkadaşlar. 2021 Ağustos'ta burada bir test edilmiş. Tekrardan 2022 Temmuz ayında yine bu destek hattımız test edilmiş ve yukarı yönde hareketine devam ediyor görünüyor şu an. Bollinger Bandı orta noktasının üzerinde fiyatlanıyoruz. Şöyle daha kısa vade oluşan yükseliş trendinin de devam ettiğini değerli arkadaşlar paylaşmak isterim. Şimdi şu bölgede bir kırmızı dikdörtgen içerisine aldığım bir alan var. Burası önemli bir alan. Burada alıcıların biriktiği, alım emirlerinin yazılacağı bir alan arkadaşlar. Burası BURCE için bizim ana destek hattımız diyebiliriz. Haftalık oluşumdaki fiyatlamalara göre ve yukarıda oluşan aşağıdakine nispeten biraz daha geniş dikdörtgen alan ise bizim satıcılarımızın yerleştiği 37-38 ve 42-16 aralığındaki direnç bölgemiz. Desteğin de fiyatlarını şuradan görüyorsunuz, 20 ve 17 aralığı. Burası bizim talep bölgemiz, burası da arz bölgemiz olarak çalışmaya devam edecek bir süre daha öyle görünüyor değerli arkadaşlar. Şimdi burada aslına bakarsanız tam da ortasındayız bu iki destek direnç hattının. Ya bu bölgede ne yapılabilir bilmiyorum. Hani daha aşağıdan giriş yapan arkadaşlar varsa veya şu bölgeleri destek hatlarının temas eden noktaları değerlendirenler varsa artık burada giren burada kar almalıydı. Burada aldığı karla nakit portföyünü burada tekrardan değerlendirmeliydi. Sürekli bu hissede işlem yapıyorsanız ve burada girenler ise şu yeşil bölge içerisinde yine kademeli olarak kar almalıydı değerli arkadaşlar. Zaten şu yeşil mumdan sonraki oluşan kırmızı haftalık kapanışla devam edecek olan düşüş hareketi ilan edilmiş gördüğünüz gibi. Ama Bollinger orta bandı da önemli bir destek görevi görüyor biliyorsunuz. Özellikle haftalık ve günlük grafikte ciddi anlamda çalışan bir indikatör olduğunu düşünüyorum. Ben sürekli bütün grafiklerimde görürsünüz Bollinger Bandı'nı. Peki son 2 haftada ne olmuş değerli arkadaşlar? Son 2 haftaya bakacak, hatta son 3 kapanışa bakacak olursak burada da size değerli takipçilerimize şöyle bir teknik bir çalışma yapalım. Şurası son 3 mumun dibi, son 3 mumun tepe noktası. Kapanışa bakıyorum arkadaşlar. Bu iki oluşumun orta noktasını da belirliyorum ve kapanışın bu orta noktada hatta biraz daha üzerinde kapandığını söyleyebilirim. Neye dayanarak? Bakın şuradaki biraz büyütelim. Kırmızı mumun açılış seviyesi 31.68, yeşil mumun kapanışı 31.92. Yani bu kırmızı mumu şuradaki yeşil mumun yuttuğunu söyleyebiliriz. Bu hareketin biraz daha boğa tarafında, yani yukarı yönlü bir görsel oluşturduğunu yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Nereye kadar? Yine Biliyorsunuz 37-38 bandı itibariyle burada direnç seviyemiz başlıyor ve tepeden gelen bakın alçalan tepeleri birleştirdiğimizde yine şu bölgelerde 37-38 belki 38 lira bantlarında bir dirençle karşılaşabiliriz. Burası eğer geçilemezse tekrardan aşağı yönde ilk olarak şuradaki kısa vade destek hattı test edilecektir. Devamında da aşağıdan gelen ana trend destek hattı olan bu hattın test edilme durumu yüksek ihtimal. Tabi bu yeşil bölge geçilirse yukarıda daha farklı hedeflerden bahsedebiliriz. Onu da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Burada en bariz gördüğümüz oluşum daralan bir üçgen oluşumu değerli arkadaşlar. Üçgen yukarı doğru kırıldığında buradaki kısa kenar fiyat derinliğini oluşturduğundan fiyat derinliği kadar kırılım noktasından yukarıya gideceğini değerlendirilir. Bu yaptığım tamamen afaki. Şu an ne bir kırılım var ortada ne de başka bir şey. Nereden kırıldığını da bilemeyeceğim arkadaşlar. Ben şu aşağıdaki direnç seviyemden kırılacağını düşünerekten bir tahminde bulunmak istiyorum. Bu bölgeden daralan üçgen kırılarak yukarı yönde kapanışını alır isek haftalık bazda özellikle 63 lira bandının hedef olma ihtimali yüksek değerli arkadaşlar. Tabii bunun oluşması için şu an bir sebep yok. Söylediğim gibi buradaki üçgen oluşumunun yukarı yönde kırılması gerekiyor bunun için. Bu aşağı yönde de kırılım gerçekleşebilir. Şurada öncelikle yükseleni kırabilir. Ardından şu bölgedeki yükseleni kırabilir. O zaman da arkadaşlar anlayın ki işte şuradaki alıcıların, tabiri caizse aç balinaların böyle ağzını açıp beklediği seviye, fiyat buraya gelse de alsak dedikleri seviye burası %90 çalışır. Burada olası bir kırılımla beraber yani 20.60 seviyesinden 17.46 aralığına kadar bir fiyatlama izleyebiliriz değerli arkadaşlar. Buranın tabii tepki alması sonrasında yeniden hedefimiz yeşil bölge olacaktır. Bu bölgenin kırıldığı takdirde de yukarıda olası hedefimizi de vermiş olduk. Umarım beklentilerinizi karşılayan bir analiz olmuştur. Genel görünüm bu şekilde. Henüz bir kırılım, bir olumsuz bir gösterge yok. Bir miktar daha özellikle kısa vadede yönü yukarı görünüyor Burçe hisse senedini dedikten sonra sıradaki talebiniz olan Kaplamin Ambalaj Sanayi ve Ticaret AŞ KAPLM kısaltmasıyla borsada fiyatlanan hisse senedi. Bakalım yine burada da 2020 Mart itibariyle başlayan bir yükseliş trendi ve devam eden 2020 Temmuz ayında bir test edilmiş. Tabi daha öncesinde biraz daha eğim düşük olduğu için gözden kaçabiliyor. 2020 Ağustos'ta ve Temmuz 2021'de yeniden burada biraz yaklaşmış ama test edilmemiş. 2021 Aralık ayında da test edildikten sonra net bir yükselişe imza atan bir hisse senediyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Ve bu yükseliş trendi de burada başlayan ayrı bir kısa vade yükseliş trendimiz var. Bunun da hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabi yukarıda bir takım dönüş işaretleri var. Bakın burada da ana direnç seviyelerinin test edildiğini görüyoruz. Biraz önceki hisse senedimizde de buna benzer bir oluşum vardı. Ve bunun yanında burada da yine daha kısa vadelerde bakın yükseliş trendinin halen sürdüğünü söyleyebiliriz. Bu hattın altına geçilmediği takdirde Tekrardan hedefimiz şu yeşil bölge 84.45 ve 97.90 fiyatları aralığıdır. Bunu da tekrardan paylaşalım dostlar. Burada göstergelere de değineceğim. Önemli oluşumlar var. Bunları görmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Kaplamin'de olumsuz bir gösterge yok demeyi isterdim ama mesela şurada yine sat sinyali vardı Burce'de ama en son oluşan mumun bir önceki kırmızı yuttuğu için yukarı yönde hareket beklentimi korudum. Ama burada öyle bir gösterge göremiyorum değerli arkadaşlar. Haftalık kapanışı da kırmızı bir şekilde yapmış. Hem sat sinyali oluşmuş, hem RSI'da da aynı şekilde bir sinyal oluşumu mevcut. Hem de MACD'de bir sinyal oluşumu mevcut. Belki bunun bir tepkisini alabiliriz şu destek hattından yukarı yönlü hafta açılışıyla. Bunu tabi pazartesi günü itibariyle göreceğiz. Bu bölgenin kaybedilmesi aşağı yönde devam eden düşüş hareketiyle özellikle Bollinger orta bandından da destek bulamazsak eğer şurada 56-25 seviyelerinde bir dirençle karşılaşabiliriz. Ama şuradaki alıcıların yerleştiği ilk seviye bölgemize yakın olduğu için ben hem de Bollinger alt bandının da bu seviye içerisinde olmasından dolayı buranın kaybedilmesiyle başlayacak bir düşüş hareketinin 4 lirayla 49 lira fiyatları aralığına test etme olasılığının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii öyle bir olasılık olması için dediğim gibi buranın kırılıp altına kapanış gelmesi gerekli. Burada bir takım işaretlerden bahsetmiştik. Şimdi biraz sol tarafa doğru gelelim. Burada bakın 1, 2, 3 tane tepe var. Şu tarafı hiç görmeyelim. Sağ taraf yok. Elimize kalemimizi alalım. Şöyle yuvarlak içine aldıktan sonra şu birinci tepemiz arkadaşlar. Şu birinci tepemiz göstergelerde bakın. Bunları da göstereyim. Şu ikinci tepemiz daha yukarıda. Burada aşağı inmiş tepe. Şu üçüncü tepe en yukarıda zirve. Bu biraz daha aşağıda oluşmuş. Bakın MACD'de de neredeyse eşit tepeler söz konusu. Şimdi şu oluşumu bir kez yapmış ve bu yukarıda negatif bir uyumsuzluğun göstergesi. Ve sonrasında bakın fiyat buradan aşağı güzelce düşmüş. Neresi tutmuş bizi? Bu alıcıların ilk seviyede toplandığı noktadan tam olarak 44.15 fiyatına kadar geldikten sonra tepki almış ve yükselmeye başlamış. Bu uyumsuzluğun bozulmasıyla bu uyumsuzluk fiyatlanmış. Artık burada oluşan uyumsuzluğu ben düşüşle fiyatladım diyor grafik. Ve sonrasında yeni bir oluşum başlamış. Burada da buraya benzer bir oluşum var. Tabi bu yine farazi kalacak çünkü üçüncü tepemiz yok şu an. İlk tepemizi şurası olarak kabul edelim. İkinci tepemizi burası olarak kabul edelim. Yine göstergelere geliyorum. Bakın RSI'da nereden bakarsanız eşit iki tepe var. Ve yine bunun yanında MACD'de eşit iki tane tepemiz söz konusu. Ve bakın şuradaki oluşuma da benzer bir oluşumun burada olduğunu görüyoruz. RSI tam anlamıyla benzemese de çünkü burada tepeler azalıyordu. Burada sabit iki tepemiz söz konusu, birbirine yakın. Bunun da bir uyumsuzluk olarak algılanması gerektiğini düşünüyorum. Burada ne olur? Bu bölgenin yıkılmasından bahsetmiştim biraz önce. Buraya ikili tepe yaptı deriz. Öncelikle şurası da boyun noktası tabii. 58-26 demiştim biraz önce yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölge test edilebilir. Buradaki uyumsuzluk bozulduktan sonra yukarı yönlü devam edebilir. Ama şurada bir üçüncü tepe daha gelirse şaşırmamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü yine burada eşit bir tepe, yine burada eşit bir tepe görürsek o zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar. Bu yeşil bölgeye girdik, satıcılı bölgeye, hatta 97 seviyesine kadar da geldik. Yani üçüncü bir tepe olursa en azından 89 seviyesinin üzerinde bir tepe olması gerekiyor. Tamam, buradan artık karımızı kademeli olarak realize edebiliriz ya da buradan satış yapabiliriz gibi çıkarımlarda bulunabilir. Ama tabii daha burada <laughs> oluşmaya devam eden bir varsayım olarak bu kenarda kalsın. Sizler bunu inceler, değerlendirirsiniz diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan grafiği biraz kirlettik ama umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışızdır. Gelin bir de olası hedeflerimize bakalım. İlk destek bölgesi olan 49.95 ve 44.15 seviyesi olduğunu söyledik. Bunun gelmesi için şuradaki kısa ve orta vadede devam eden yükseliş trendinin bozulması gerektiğini söylemiştik. Ya da en azından altına bir ihlal yineleme şeklinde bir hareket gelmesi gerektiğini söylemiştik. Ardından ikinci seviyedeki destek hattımızın da 35.20 ve 30.30 fiyatları aralığında olduğunu söylemiştik ve ana yükseliş trendinin destek çizgisi içerisinde bulunan seviyeler olan 35'ten başlayan bir fiyatlama izleyebiliriz. Bu yukarıdaki tabi desteğin de kırılarak aşağı devam etmesiyle fiyat buralarda bir tepki noktası olarak karşımıza çıkabilir diyelim arkadaşlar. Özellikle 30-30 seviyesi önemli bir tepki bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii şu an bunları konuşmak için biraz bu tarafa uzak görünüyor olasılığımız. Tabii belli olmaz. Piyasalarda beklenmeyen de olabiliyor biliyorsunuz. Peki yukarıda bizi ne bekliyor? Şuradaki yeşil bölgenin geçilmesi üzerine haftalık kapanış alınmasıyla birlikte ilk olarak nereyi hedefleyebiliriz? Onu bir gözlemleyelim istedim. Biraz önceki hisse senedinde olduğu gibi bunda da daralan üçgen oluşumu üzerinden gidecek olursak değerli arkadaşlar, hedef belirtmek gerekirse fiyat derinliği kadar alıyorum ve ortalama kırılım seviyemin bu bölgeler olduğunu değerlendiriyorum. Yine direnç hattımın minimal fiyatlarından aldım bakın kırılımı 83.35'ten. Buradan gelecek bir kırılımda orta vade olarak değerlendirebileceğimiz 157 seviyelerinin hedef olabileceğini değerlendiriyoruz buradaki varsayım üzerine. Bunun oluşması için de dediğim gibi arkadaşlar şuradaki düşen hattın kırılıp bu yeşil bölgenin geçilerek üzerine kapanış gelmesi gerektiğini de söyleyelim. Gördüğünüz gibi iki grafikte de destek ve direnç aralığında devam eden, yani akümüle olan hisse senetlerini görüyoruz aslına bakarsanız. Ne alım noktasında diyebiliriz, özellikle orta uzun vade için, ne de satış noktasında diyebiliriz. Bu iki hisse senedini soran arkadaşlar için Umarım faydalı olabilmişizdir. Yine bunlarla ilgili sorunuz varsa eğer lütfen video altına yorum yapın. Yahut video açıklamalarına linkini bıraktım. Telegram sohbet grubumuza gelip oradan talepte bulunabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ben şunu istiyorum ya dostum, ben takip ettiğim grafiklerle ilgili senden hizmet almak istiyorum. Fikirlerini bana günlük veya işte haftanın belirli günlerinde iletebilirsin. Ben de bunun karşılığında bir ödeme yapmak isterim derseniz yine hemen bir altında şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen bakın ücretsiz Telegram grubumuz şurada. VIP Telegram grubu biraz önce bahsettiğim hizmet için de buraya gelip hizmet alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ama buraya gelmeniz için bir şey söylemiyorum. Bu sadece buraya koymuş olduğum bir hizmet. Bunun reklamını veya satışını, pazarlamasını yapmak da çok istemem. Burada sonuç itibariyle bir hatırı sayılır bir gruba hitap ettiğimi düşünüyorum. Neredeyse 9000 abonemiz oldu. Herkese destekleri için teşekkür ediyorum bunun için. Burada yaptığımız konuşmalar, burada yazdığınız yorumlar, benim yazdığım cevaplar. Bunları arkadaşlar bakın çok güzel yorumlar geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradaki iletişimle de devam edebiliyoruz. Sıkıntı yok. Ve bunun için de teşekkür etmek isteyen arkadaşlar için şunu da tekrar gösterelim. 10 lira ile 5000 lira aralığında herkesin bütçesine göre tabii bu değişiyordur. Teşekkür mahiyetinde bağışta bulunabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ayrıca yine burada katıl butonu var videonun hemen altında. Katıl butonuna tıklayarak buradaki takipçi, destekçi, süper takipçi, hayran, bağışçı şeklinde aylık olarak düzenli destekte de bulunabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunları da göstermek isterim. Tabii ki de takdir sizin. Lütfen şuralarda bir yerlerde siz de videonun altında da görebilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayıp videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Sizlerden ricam. Bildirim seslerini de açarsanız video yayınlandığında doğrudan anlık olarak bildirim gelir ve hızlıca videonun süresi geçmeden izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra videoyu kapatalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizi esirgemeyin. Takipte kalın. ORSLINE Investing topluluğuna katılın. Piyasalarda yalnız kalmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.